BFZ ekranlarında gün ortası haberleriyle karşınızdayız sevgili izleyiciler. Ben Şevval Filiz, saatlerimiz 15'i gösteriyor. Günün sıcak ve önemli gelişmeleri aktaracağız. Evet değerli izleyenler, günün önemli gelişmelerini hemen hiç zaman kaybetmeden aktarıyoruz. Bir grup gazeteciyi askeri araçlarla Şifa Hastanesi'ne götüren İsrail ordusu komuta merkezi olduğunu iddia ettiği tünelleri gezdirdi.
Eski İsrail savaşın başından beri Hamas'ın Şifa Hastanesi'ni bir üs olarak kullandığını iddia ediyordu. İsrail Başbakanı Ehud Barak ise tünelleri 40-50 yıl önce İsrail ordusunun inşa ettiğini söyledi. Gazeteci Christiane Amanpour'un İsrail'in Gazze'deki Şifa Hastanesi'nin altında Hamas karargahı olduğu iddialarını sorması üzerine Barak, uzun yıllardır Şifa'nın altında İsrail inşaatçılar tarafından yapılan sığınakların olduğu ve buraların Hamas karargahı olarak kullanıldığı biliniyor ve birkaç tünelin kesişimi bu sistemin bir parçası şeklinde yanıt verdi. Hamas'ın bu tünelleri komuta merkezi olarak kullandığını öne süren İsrail ordu sözcüsü, tünele kameralar eşliğinde indi. Tünelin içindeki bir odaya kadar ilerledi. Hamas'ın burayı komuta merkezi olarak kullandığını iddia etti. Silahlı bir askerin rahatça yürüyebileceği genişlikteki tünellerin beton bloklarla desteklendiğini anlattı. Sözcü Hagari, tünel boyunca belirli aralıklarla dizilen patlamaya dayanıklı kapıların hava saldırılarına karşı da dayanıklı olduğunu söyledi.
Şırnak'ın Silopi ilçesinde tır ile taksinin çarpıştığı trafik kazasında iki kişi hayatını kaybetti, biri ağır, 5 kişi yaralandı.
Habur sınır kapısına doğru giden taksiye tır çarptı. Kazada 7 kişi yaralandı. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Hastaneye kaldırılan yaralılardan Irak uyruklu Eyüp Ahmet Arap'la Nevzat Çınar tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. 4 Irak uyruklu vatandaştan ağır yaralı olan Halit Muhammed Ömer Elazığ'a sevk edildi. Taksi şoförü AY ile araçta bulunan Muhammed Ramazan Ömer, Mehdi Ahmet Arap ve Velid Ahmet Arap hafif yaralandı. Cenazeler otopsi yapılmak üzere adli tıp morguna götürüldü. Tır sürücüsü ve taksi şoförü gözaltına alındı. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.
Zonguldak'ın Ereğli ilçesinde yaşanan fırtına sonucu batan Türk bayraklı Kafka Metreler isimli kuru yük gemisinde bir mürettebatın daha cansız bedenine ulaşıldı.
19 Kasım'da yaşanan olumsuz hava koşulları nedeniyle içerisinde 12 mürettebatı ile birlikte batan yük gemisinde bir gün sonra bir mürettebatın cansız bedeni kıyıya vurmuş halde bulunmuştu. Yeri belirlendikten sonra aramaların 42 dalgıç tarafından sürdürüldüğü çalışmaların 5. gününde bir mürettebatın daha cansız bedenine ulaşıldı. AFAD tarafından yapılan açıklamada kayıp olan 11 mürettebattan birinin daha cansız bedenine sabah saatlerinde ulaşılarak çıkarıldığı, kayıp 10 vatandaşın arama kurtarma çalışmaları profesyonel ekiplerimizce aralıksız devam ediyor denildi.
Eskişehir'de vatandaşlarca avlanması uğursuzluk sebebi olarak bilinen ve gölet kenarında tüneyen angut kuşları güzel manzaralar oluşturdu.
Tepebaşı ilçesinde bulunan Keskin Göleti'nin kenarına tüneyen angut kuşlarının görüntüleri adeta kartpostallık manzaralar sunuyor. Renkleriyle kendini hayran bırakan, sesleriyle huzur veren kuşlar drone'la havadan görüntülendi. Sık sık suya dalıp çıkan angutlar bazı insanlar tarafından ördek sanılıyor. Ördek zannedip kuşları avlanmak isteyen vatandaşlar ise bölgede yaşayanlar tarafından uyarılıyor. Nedeni tam olarak bilinmese de bir rivayete göre angut kuşunu avlayan kişinin işlerinin rast gitmediği belirtiliyor. Bu sebepten dolayı vatandaşlar adeta kuşların üzerine titriyor.
Onlara bizim halk arasında angut dediğimiz bir kuş türü, ördekgiller familyasından. Bizim çocukluğumuzdan beri bu alanda sürekli konakçıdır onlar. Kesinlikle işte ördek avı gibi falan vurulmaz. Halk arasında biraz kutsidir. Nedenini bilmiyorum. Rivayettir. Vuranın işinin rast gitmeyeceği söylenir. Hiç yemedik, yiyeni de görmedik. Ördeğe benzer sesi, evet.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, İstanbul ve Bursa'da sokak satıcısı olarak tabir edilen uyuşturucu ve uyarıcı madde satıcılarına yönelik düzenlenen narko güç 37 operasyonunda 156 şüpheli şahsın yakalandığını açıkladı.
Bakan Yerlikaya Twitter hesabından yaptığı paylaşımda İstanbul ve Bursa'da sokak satıcısı olarak tabir edilen uyuşturucu ve uyarıcı madde satıcılarına yönelik yapılan Narko Güç 37 operasyonunda 156 şüpheli şahsın yakalandığını açıkladı.
Yerlikaya paylaşımında İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğümüzce İstanbul'da 96 adrese toplamda 624 personelin katılımı ile yapılan eş zamanlı operasyonlarda 92 şüpheli şahıs yakalandı ifadelerine yer verdi. Bakan Yerlikaya'nın paylaşımının devamı şöyle. Bursa İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğümüzce Bursa İl Merkezi'nde uyuşturucu veya uyarıcı madde ticareti yaptığı değerlendirilen zehir tacirlerinin yakalanmasına yönelik yapılan operasyonlarda 64 şüpheli şahıs yakalandı. Ayrıca Bursa'daki operasyonda narkotik suçlardan hakkında 2 yıl ile 8 yıl arasında kesinleşmiş hapis cezası olan şüpheli şahıs da yakalandı.
Şanlıurfa'da 11.236 litre sahte zeytinyağı ele geçirildi. Bir şüpheli gözaltına alındı.
Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı ekipleri halk sağlığının korunması ve ruhsatsız sahte gıda üretiminin engellenmesi çerçevesinde sahte zeytinyağı üretimi ve depolanması yapıldığı belirlenen bir adrese operasyon düzenledi. Depoda yapılan aramada 3400 çeşitli markalarda 5 litre teneke, ambalajlarda 11.236 litre sahte zeytinyağı, 3850 adet 1 litrelik şişe ile 11.000 adet 5 litrelik doluma hazır boş teneke ve dolum malzemeleri ele geçirildi. Olaydaki şahıslar gözaltına alındı. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.
İmam Bakır Mahallesi'nde yeni yollar vatandaşların hizmetine sunuldu. Haliliye'de üst yapı hizmetleriyle mahalleleri sıcak asfaltla buluşturan Fen İşleri Müdürlüğü İmam Bakır Mahallesi'nde yeni yolları hizmete sundu.
Haliliye Belediyesi'ne bağlı Fen İşleri Müdürlüğü bir yandan ilçenin yol ağını genişletiyor, bir yandan da mevcut yollardaki bakım ve onarım çalışmaları ile daha konforlu yolları hizmete sunuyor. Haliliye Belediyesi asfalt, kilitli beton parke döşeme, yol açma, yapım, bakım ve onarım çalışmalarıyla mahallelerin çehresini değiştirmeye devam ediyor.
Merkez mahallelerde başlattığı sıcak asfalt atağıyla mahalle sakinlerinden tam not alan ekipler çalışmalarını hummalı şekilde sürdürüyor. Bu kapsamda İmam Bakır Mahallesi'nde asfalt öncesi hazırlık çalışmalarını tamamlayan ekipler sıcak asfaltla buluşturduğu yolları konforlu hale getiriyor. Mahalle muhtarı İmam Deniz yapılan çalışmalardan memnun olduklarını dile getirdi.
Yılmaz, enflasyondaki düşüşü daha net bir şekilde 2024'ün ortasından itibaren görmeye başlayacağız. Ekonomik istikrarın temelinin siyasi istikrar olduğunu vurgulayan Yılmaz, enflasyondaki düşüşü daha net bir şekilde 2024 ortasından itibaren görmeye başlayacağız dedi.
Belirsizlikleri azaltmak, öngörülebilirliği arttırmak için çalışmalarımıza hız vermiş durumdayız. Özellikle Mayıs seçimlerinden sonra siyasi belirsizlik ortadan kalktı. Ekonominin düşmanı malum belirsizliktir. Siyasi belirsizlikler kalktı. Cumhurbaşkanımıza halkımız bir kez daha onay verdi, güven tazeledi. Mecliste de Cumhur İttifakı çok net bir şekilde bir çoğunluk sağladı. Dolayısıyla Türkiye siyasi istikrarını sürdürüyor. Her zaman söylüyoruz, ekonomik istikrarın temeli siyasi istikrardır. Son 20 yılda Türkiye ortalama %5,4 büyüdüyse, dünya ortalama %3,6 büyürken bu 20 yılda, Türkiye 5,4 büyüdüyse bunu işte bu siyasi istikrarıyla sağladı. Son 3 yılda pandeminin vurduğu dünya bileşik olarak, kümülatif olarak %7 büyürken Türkiye %20 büyümeyi başardıysa, 2020, 21, 22'yi kastediyorum. Bu 3 yılda dünya %7 büyürken toplamda Türkiye %20 büyüdüyse bu da yine güçlü liderlikle, siyasi istikrarla sağlandı ve bütün toplumsal kesimlerin elbette katkısıyla sağlandı. Aynı anlayış içinde devam ediyoruz. Siyasi belirsizlikler bittiği gibi politika belirsizliklerini de ortadan kaldırdık. Hazırladığımız orta vadeli programla, planla, yıllık programlarla, bütçeyle politika belirsizlikleri de ortadan kalktı. Geldiğimiz yeni şartlarda bir takım güncellemeler de yaparak öngörülebilirliği arttıran bir yapı içinde devam ediyoruz. Orta vadeli programımızda daha güvenli, güçlü, müreffeh bir Türkiye hedefiyle Türkiye yüzyılında ilgili kesimlerle istişare içinde hükümetimizin yol haritasını belirliyor ve uyguluyoruz, hayata geçiriyoruz.
Obama'nın eski danışmanı Stuart Seldowitz, Müslüman satıcıyı İslam karşıtı sözlerle taciz etti. 4000 çocuğu öldürsek de yeterli olmazdı dedi.
Amerika Birleşik Devletleri'nin eski başkanı Barack Obama döneminde hükümete danışmanlık yapan Stuart Seldowitz, New York'ta Mısırlı bir sokak satıcısını İslam karşıtı sözleriyle taciz etti.
I'm just working here, yeah, go.
There's nobody here. There's nobody here. And we're going to put big signs here that say this guy believes in Hamas.
You wanna buy something?
No, I don't.
Okay, why stay here?
I won't give you a penny of my money.
Listen, listen, why stay here?
What?
You wanna buy something?
No.
Seldowitz'in Filistin'de 4000 çocuğu öldürseydik yeterli olmazdı ifadeleri büyük tepki çekti. Sosyal medyada tepki çeken görüntülerde Manhattan bölgesinde yiyecek standına yaklaşan Seldowitz'in önce İsrail bayraklı bir rozeti camdan gösterdiği, sonrasında ise satıcıyı sözleriyle taciz ettiği görüldü.
Here.
But you're a terrorist. You support terrorism.
Listen, go. I'm not support something.
You do. You support terrorism.
I'm not some. Go.
You support killing little children.
I'm just working here.
You're a terrible person.
You kill children, not me.
What?
Go.
My kids? What about my kids?
You
We killed 4,000 Palestinian kids. You know what? It wasn't enough. It wasn't enough.
go, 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 go.
Satıcının kendisinden kibarca uzaklaşmasını istemesine rağmen Seldowitz, "Burada kimse yok, buraya bu adam Hamas'a inanıyor diye tabelalar koyacağım" dedi.
Nobody here. And we're going to put big signs here that say this guy believes in Hamas.
You wanna buy something?
No, I don't.
Okay, why stay here?
I won't give you a penny of my money.
Listen, listen. Why stay here?
What?
You want
Mısırlı satıcıyı terörist olmakla itham eden Seldowitz, satıcının çocukları siz öldürüyorsunuz ben değil sözleri üzerine, biz 4000 Filistinli çocuğu öldürsek ne olurdu biliyor musun? Bu yeterli olmazdı yanıtını verdi. Stuart Seldowitz'in sözleri büyük tepki topladı.
here?
But you're a terrorist. You support terrorism.
Listen, go. I'm not support something.
You do. You support terrorism.
I'm not some. Go.
You support killing little children.
I'm just working here.
You're a terrible person.
You kill children, not me.
What?
Go.
My kids? What about my kids?
You
We killed 4,000 Palestinian kids. You know what? It wasn't enough. It wasn't enough.
go, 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 go.
Evet sevgili izleyiciler, Kayyum Belediyesi'nden rekor zam, Şanlıurfa'da çalışanların yüzü kayyum başkanla güldü.
Suruç Kaymakamı İbrahim Güneş'in kayyum olarak yönettiği belediyede çalışanlara rekor bir zam yapıldı.
Değerli sendika başkanım, kıymetli işçilerimiz, Uzun bir süreden beri yapmış olduğumuz müzakereler neticesinde ulaşmış olduğumuz sözleşmemizi bugün tutanağa bağladık. Başkanımızın da huzurunda hep birlikte imzaladık.
Yaklaşık %110 efendim ve artı ekstra bir ikramiye efendim.
Çok önemli bir iyileştirme yaptığımızı düşünüyorum. %110'a bak, başkan yardımcımız da burada. Diyor ki %110'a yakın bir artış yaptık. Evet. Çünkü sizler bizim için önemlisiniz. Bizim canımız, ciğerimiz, elimiz, ayağımız sizsiniz. Yani kamu hizmetini birebir vatandaşa kanalize eden, vatandaşa getiren, vatandaşla hemhal olan sizlersiniz. Onun için de size ne kadar artış yapsak az ama imkanlarımızı etkin ve verimli kullanmak zorundayız. Kamu kaynaklarını etkin ve verimli kullanmak zorundayız. Bu sene inşallah %110'a yakın bir artış. Ayrıca 15 Temmuz olarak da şeyimizi 30 binlik de bir ekstra bir ikramiyemiz olacak inşallah.
Sendikanın Şanlıurfa Şube Başkanı Adem Şiltak ise 30 günlük ilave ikramiyeyi bize 15 Temmuz ruhuna binaen verildiğini söyledi.
Değerli başkanım, değerli başkan yardımcılarım, çok değerli iş arkadaşlarım, ben de çok kısa bir konuşma. Gerçekten uzun süredir bu müzakereyi yürütüyoruz. Ama Sayın Kaymakamımızın riyasetinde gereken direktifler doğrultusunda biz de belediyemizin imkanı ve olanakları gözünde bulundurarak gerek ekonomi şartlar gerekse bugünün ülkemiz içerisinde bulunduğu sıkıntılar da gözünde bulundurarak ciddi bir artış yapıldı ve son olarak Kaymakam Bey'in biraz önceki oturumumuzda 30 günlük ilave ikramiye olarak bize 15 Temmuz ruhuna binaen verdi. Biz bu konuda da kendisine teşekkür ediyoruz. Onun şahsında tüm yöneticilere ve sizlere teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Kaymakam Bey, Belediye Başkan Vekili, başkanımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Yaptığı sözleşmede gayet güzel ve bir de sendika başkanımıza da teşekkür ediyoruz. %100 bize verdi. Sağ olsun, var olsun Sayın Başkanımız.
Yıldız oyuncunun talipleri artıyor. Aboubakar için şimdiden 3 takımın devrede olduğu öğrenildi.
Kara Kartal'ın Kamerunlu yıldızı yaklaşan ara transfer dönemi öncesinde gündem maddesi olmaya devam ediyor. Şimdiden 3 takımın Aboubakar'a göz koyduğu öğrenildi. Başarılı futbolcu Arabistan ekiplerinden Al Ittihad Jeddah'ın ardından iki kulübün daha talip olduğu bildirildi. Dünyaca ünlü Fransız santrafor Karim Benzema'nın formasını giydiği Al Ittihad Jeddah'ın Aboubakar'ı kadrosuna katabilmek için 6,5 milyon euro bonservis bedelini gözden çıkardığı belirtildi. Başarılı oyuncunun menajeriyle iki Arap kulübünün daha temas kurduğu belirtildi. Beşiktaş'tan yıllık 3 milyon avro kazanan Aboubakar'a gelen tekliflerin 5 milyon avro seviyesinde olduğu aktarıldı. Aboubakar'ın kendisiyle ilgili olarak gelen teklifleri görüşmek için başkanlık seçiminin sonuçlanmasını beklediği ve 3 Aralık'ta sandıktan çıkacak olan yeni bir numara ile görüşme yapacağı ifade edildi.
Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükekşi Galler maçının ardından İstanbul'a dönüşte İstanbul Havalimanı'nda basın mensuplarına açıklamalarda bulundu.
Şimdi uçakta aniden Emanuel Montella tansiyonu düştü. Hemen doktorlarımız müdahale ettiler, serum verdiler. Biraz beklediler ama maalesef durumunda yeteri kadar bir iyileşme görmedikleri için acil iniş yaptık Münih'e. Münih'te önce uçağın içinde ekipler müdahalede bulundular. Bir süre bekledik. Daha sonra hastaneye götürdüler. Ama Hamit Altıntop ve federasyonumuzun görevlendirmiş olduğu doktor da beraber indiler. Orada bütün tahlilleri yapıldı. Kan tahlilleri, diğer şeyler. Bir risk görmediler. Tedbir amaçlı zaten indirilmişti. Hayati bir tehlike olmasın diye. Allah'a çok şükür her şey yolunda. Hocamız ve Emanuel Montella abisi hastaneden çıktılar. Oradan biraz dinlendikten sonra Roma'ya geçecekler. Yani hep söylemiştim hatırlarsanız, milli maçlara gelirken farklı takımlarımızın formalarıyla gelmeyin, milli takım formasıyla gelin diye. 50 bin tane forma siparişi verdik 2024 Avrupa Şampiyonası için. İnşallah tüm milletimizin duaları bizimle. Orada sadece gruptan çıkmak değil, daha büyük başarıları hedefliyoruz. Buna da inanıyorum. Takımımızın başarılı olacağına. Bunu yapabilecek güç bizde var. Bu irade bizde var. Önce hayal ettik. Hayalimizi hayata geçirdik. Avrupa Şampiyonası'na katılma konusundaki hayalimiz şu anda bitti. Bundan sonraki hayalimiz Avrupa Şampiyonası'na önce gruplardan çıkmak, daha sonra da gidebileceğimiz yer kadar daha yukarılara tırmanmak. Çünkü biliyorsunuz 2032 yılında İtalya ile birlikte Avrupa Şampiyonası'nı Türkiye'de düzenleme yetkisini aldık. Bundan sonraki hedefimiz bütün gerek Avrupa Şampiyonası gerekse Dünya Kupası şampiyonalarına mutlaka katılan bir ekip olmak.
Sevgili izleyiciler, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Mutlu olun, mutlu kalın.